Şöyledir, böyledir. Hoca efendi dedi, senin bu zikrullah dediğin sabah kahvaltısında mı yenir, akşam yemeğinde mi yenir? Bir izah etmedin dedi ya. Şimdi size diyoruz ki, kulu şeytandan en çok koruyan nedir? Zikrullah. E bu zikrullah nedir şimdi meselesini anlatmasak hiçbir şey anlamazsınız. Zikrullah nedir? Allah'ın zikridir. Allah'ın zikri nasıl olur? Alırsın eline tesbihi. Allah Allah dersin. La ilahe illallah dersin. La havle ve la kuvvete illa billah dersin. Hasbunallahu ni'mel vekil dersin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalim dersin. Zikrin sıgaleri, lafıdır. Salavat-ı şerife getirirsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi. Çok şekilde zikir eda edilebilir. Ancak şeytandan insanı koruyan bu zikirler midir? He? Bu zikirler midir? Değil. Bu zikirler sadece zikrin vesilesidir. Esas zikir değil. Anlıyor musunuz? Zikir hatırlamak demektir. Anmak demektir. Zikir. Evliyaullah ne diyor? Acibtu limen yekulu zekertu rabbi fehel ensa feezkura ma nesitu. Bir adam diyor, ben Rabbimi zikrettim, yarım saattir zikir yapıyorum derse ben ona şaşarım diyor. Neden? Unuttum mu ki zikir yapayım diyor. Zikir ne demek? Hatırlamak. Hatırlamak neyi anımsatıyor? Geçmişte bir unutkanlığı. Demek ki unuttun ki zikir yapıyorsun. Ben diyor unutmadım ki zikir yapayım. Anlıyor musun şimdi manayı? Peki zikir neymiş? Hatırlamak. Bu hatırlamak nereden olur? İnsan dilden hatırlayabilir mi? He? Bir adama dedi ki, ya seni çok hatırladım ya. Neremden? Şuramdan. Adam ne der? Benle mi dalga geçiyorsun? Ne konuşuyorsun? Burada hatırlanır mı? Nere hatırlamanın yeri? Kalp. Kalp dediğin zaman da bu çam kozalağı gibi bir şey var, yumruk kadar. O da değil. Hakikati camia. Nedir bu hakikati camia? İnsanın kalbinin bir de nesi vardır? Manevi taraf vardır. Allah Teala buyuruyor ki lem yes'ani ardı ve la semai ve lakin yes'uni kalbu abdil müminil leyyin. Yerlerim göklerim beni almadı diyor. Çünkü yerler gökler nedir? Mekandır. Allah Teala nedir? La mekanidir. Mekansızdır. Peki yerler gökler ne kadar geniş olsalar da Allah ona sığar mı? Sığmaz. Allah Teala mekandan münezzehtir. Ama beni ne aldı diyor? Mümin kulumun yumuşak kalbi, merhametli kalbi, zikirli kalbi beni aldı diyor. Ha, dolayısıyla kalp mekansızlık üzere yaratılmıştır. Eğer ki şu kadar bir et parçası olan kalp kastedilse o Allah'ı alır mı? Yer gök almıyor da şu et parçası nasıl alacak? O zaman kalbin de nesi vardır? Arka planı vardır. Manevi kalp vardır, hakikati vardır, ruh vardır.